Uluslararası Organik Gıda Ürünleri Markası ödülü vereceğiz şimdi. Tüm dünyanın sabırsızlıkla beklediği insan sağlığını merkeze alarak sürdürülebilir ve daha iyi bir gelecek için emin adımlarla ilerleyerek sertifikalı üretim yaparak sektöründe lider konuma gelen organik gıda markası BioWow diye tahmin ediyorum ve söylüyorum. Yanlışım varsa kendisi de beni düzeltsin. Organics Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Cahit Tuz'u sahneye davet ediyoruz efendim. BioWow mu? Woo. Wow. Okay.
Wow. Ha, evet.
Wow. Bio Wow. Tamam.
Wow, o zaman efendim şöyle mikrofonu takdim edelim.
Ben de herkese hayırlı akşamlar dilemek istiyorum. Bize bu ödülü layık gören herkese de teşekkürlerimi iletmek istiyorum. BioWow Organics Türkiye merkezli 500'e yakın organik sertifikalı ürünlerle dünyanın 11 ülkesi 51 noktada Türkiye'nin ürünlerini vermeye devam ediyor. Şu an sizlerle bir aradayken 8 tane marketimizin çalışmaları devam ediyor. Ağırlıklı olarak Avrupa ve Körfez ülkelerinde Türkiye ürünlerini satıyoruz. Biz diyoruz ki herkes için organik beslenme önemli çünkü organik beslenme bizim sağlık poliçemizdir ve bizde her şey gerçek tadında, Anadolu'nun topraklarından çıkan gerçek tatlı ürünleri bütün dünyaya üretiyoruz ve gönderiyoruz. Herkese hayırlı akşamlar dilemek istiyorum. İsmimizle alakalı da biz dedik ki biz öyle bir şey yapalım ki bakan, ürünümüzün ambalajını gören, ürünümüzü tadan herkes wow desin ve çok şükür şu an 11 ülke 51 nokta wow diyor. İyi akşamlar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Alayım ben hemen.
Tebrik ediyoruz. Wow.
Bir fotoğraf istiyoruz. Mersi. Teşekkür ediyoruz. Tebrik ediyoruz efendim.